Merhaba arkadaşlar. Ay, Maya bugün çok heyecanlı. Çünkü Maya çok yaramaz olacak bugün. Mayacığım fermuardan sen cırtlatmayı bilmiyor musun? Ama sen öğrenmişsin. Maya bugün ilk kez Bling serisi bu güzel bebeği açacak. Bak Mayacığım buradan cırtlatacağız. Hadi çek bak buradan çek. Çek buradan. Çek buradan. Heh. Bakın cırtlatacak. Aa kaydı. Maya'nın tek rakibi Zeynep ablası. Değil mi Maya? Bakalım cırtlatacak mı Zeynep ablası gibi? Hadi bakalım Mayacığım. Çok heyecanlıyız. Aileden gizli Maya bugün Bling serisi bebek açacak. Bakın fermuardan açıyor. Daha önceden LOL Pets açmıştı. Hadi Mayacığım tut onu böyle hıp hızlı çek onu.
Hadi.
Bak böyle asılacaksın. Hı. Elleri de kremli olduğu için kayıyor tabii ki de.
Ay.
Hadi Mayacığım. Başardı. Alkış Maya. Hadi bakalım. Şimdi ilk katmanını çıkarsın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Maya'nın ilk açtığı bebişi sizlere çekilişte hediye etmiştik. Eğer bu bebekten de aynı çıkarsa sizlere hediye edebiliriz ama bakalım aynı çıkacak mı çıkmayacak mı? Zaten kanalımızda şu an devam eden çekilişlerimiz var. Onlara da katılın lütfen. Hadi bakalım. Ah, Mayacığım ver bakalım mesajını. Ne çıktı acaba?
Evet.
Hah, ver bakalım anneciğim. Bakalım. Şifrene bakalım Maya. Neymiş?
Anne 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 anne
Tam mesaj bu. Neymiş? Glitter on point. Tamam. Hadi açalım mı onu da? Getir onu da ben sana yardım edeyim. Ver Mayacığım. Git. Bak buradan katmanını açacak.
anne
Yok, mücadeleye devam. Hadi bakalım. Bakalım bu cırtlayacak mı? Yok, illa kendi yapacak. Bakalım. Çok güzel. Bir katman daha çıkıyor. Bu Bling serisinin glitterları çok daha farklı, çok daha güzel oluyor. İşte topumuz gözüktü bile. Pembe bir top geliyor. Maya da zaten pembeyi çok seviyor. Oy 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 oy. <laughs> Hadi bakalım. Gel ben sana yardım edeyim buradan. Tamam. Hadi çek bakalım bunu. Bunu çek. Çek o fermuarı. Aferin. En sonunda koptu birazcık. Neyse artık. Hadi bakalım. Bu katmanı da Maya açıyor. Aferin Maya'ya. Kendi kendine başarıyor. Ellerin sonunda Maya'nın topunu açtık. Tabii ki şimdi topu açmak için bana verecek mi? Vermeyecek. Hadi ben sana yardım edeyim mi? O ipinden sürekli açmaya çalışıyor. Tamam. Çok hızlı. Maya çok hızlı.
Ne varmış acaba içinde bunun? Böyle haşin bir bebek açılışı olabilir mi? Allah, şimdi bunları da vermez. Hadi açalım mı bunları beraber Maya'cığım? Gel. Ne varmış acaba? Aa! Maya bak, bebeğin kıyafetleri. Aa bak arkadaşlar, bakar mısınız? Bebişimizin kıyafetleri çıktı. Maya çok haşin. <laughs> Tamam, sakin olmaya, kalıptan çıkartmaya çalışıyor. Bakalım hangi bebek geldi? Elleri sim oldu. Tamam. Aa, çok güzel bebek geldi. Alya'ya sürpriz olacak arkadaşlar. Hemen bakalım bize hangi güzel bebek gelmiş. Bu Bling serisinden ülkemize gelir diye tahmin ettim ama gelmedi. İşte bize gelen bu Beats geldi. Çok güzel. Bak burada Maya'cığım, getir. Ben sana yardım edeyim mi? Gel. Bak ben sana böyle yardım edeyim, dur. Yok, bebeği de bırakmıyor yalnız. Torbanın ucunu kendi tutacak illa. <laughs> İşte burada bir tane kulaklık simli. Bu gerçekten Bling serisinin simleri harika, çok güzel yapmışlar. <gasps> Maya bebeğin kafasını koparttı. Maya.
Anne baby.
Evet, bebeği ne yaptın Maya'cığım?
Anne baby doğru.
Evet ama sen bebeği o kadar haşin davrandın ki koparttın.
Anne baby baby.
Evet bak ne oldu, koptu mu kafası?
Doktor.
Evet koptu değil mi? O kadar haşin davranılır mı hiç Maya? Aa, burada da ayakkabıları. Ne oldu Maya'cığım bebek?
Anne
Takacak mısın?
baby.
Şimdi onu takmak için de bana vermez. Asla vermez. Direnir kendisi, vermez. Yalnız ayağa takmaya çalışıyor göbeğe. Bilemedi nereden olacağını. <laughs> Bebek olmak çok zor işte.
Baby.
Ay düştü. Bu da sulu. Maya'cığım takayım mı? Aa, doğru yerden takacağını buldum. Hadi getir takayım ben bunu. Giydirelim mi kıyafetlerini? Çok güzelmiş bebeğin Maya'cığım. İşte burada. Harika bir bebek geldi Maya'ya. Beats geldi. İşte burada. Hemen giydirelim. Öyle su mu içiyormuş oradan Maya'cığım bebek? Yalnız kıyafetleri falan çok. Öyle su içecek değil mi? Çok güzelmiş. <laughs> Maya da öyle su içiyor. Ama ağzını sürme. Ağzına sürüyormuş gibi yap böyle mahsusçuktan. İşte arkadaşlar Maya'nın bebişi burada. Çok güzel bir tane bebek geldi. Ne oldu? Gerisini geri çıkartacak ayakkabı. Beğenmedi. Kıyafetini mi geri çıkartıyorsun? Ama bak her taraf sim oldu zaten giydirirken.
Anne kaka.
Beğenmedin mi ayakkabılarını? Çok güzel bir tane bebek.
Anne bu.
Evet o da bebeğe suyu. Hadi sen şimdi bebeğe böyle su içir buradan. İster misin? Kendin içme bence Mayacığım. O simli simli onları ağzına giriyor senin. Hadi arkadaşlarına veda etmek ister. Öyle bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bebek bebeğe besliyor. Su içirdi Maya. İçti mi anneciğim suyunu?
Oo. Maya çok güzel bakacak bebişin.
Anne orada.
Tamam. Hadi bay bay demek ister misin Maya'cığım arkadaşlarına? Yok. Maya size bay bay demiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi Maya'cığım sen de bay bay de.
Baba.
Kanalımıza abone olmayı. Ne yapıyorduk sonra? Ne oldu?
Bana.
Onu takacaksın. Tamam. Hadi onu sen tak. Videomuza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Anne baba.
Tamam.